Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Destan serverında Gold Bar satışında tavan yapmış olan ben, İntizam karakteriyle çok geç kalmış olduğum bir veda videosunu paylaşacağım. Merak edenler olursa diye söyleyeyim. Günlük 8 ile 10 GB aralığında bir gelir elde ediyordum. Bunu tek başıma 5 karakter ile oynayarak gerçekleştiriyordum. Video başında bu karakterleri görmüşsünüzdür. Sahip olduğum karakterler onlarda. Tek Atakır ile Hellfire'ı ikizlerin canlı yayınında 38 saniyede Priest hile ile keserek kendi rekorumu kırmıştım. Şöyle diyeyim, bir Warrior atağına eşdeğer olan 5621 atak ile kestim yani. Bir de şöyle düşünün, 5 karakterle oynarken 2 full Magic Power'lı Mage ile birlikte 12 saniyede düşürüyordum bir Hellfire, Havoc vesaire bunları. Ortalama 8 boss'u 7 dakikada bitirip 3 dakika çıkmasını bekliyordum. Konuyu uzatmayacağım. Rebirth 10 geldiğinde serverda ilk 3 Rebirth 10 olan karakterlerden biri de bendim. Biliyorsunuz bu durumda yeni serverlar da açılmıştı. Altar falan. Yani yeni serverda dayak yiyen bütün oyuncular Destan'a geldi. Destan'daki GB fiyatı 50-60 liraya çıkmıştı. Haliyle onlar gelince baya baya bir yükseldi. Gruplar oluştu. Artık inanın adım atacak yer kalmamıştı. Bunlar geldiğinde savaşlar büyüdü, sorunlar büyüdü, taraflar değişti, dostlarım bana düşman oldu. Yani hiçbir şey yapmadan ben sadece farmı yapıyordum. Artık günlük 2-3 GB kasar duruma düştüm. Tartışmalar, sorunlar derken karakteri Rebirth 10 yapıp hesabı devir ettim. Itemlarımı envanterde göreceksiniz. Kısa bir aralıkta orada görünmüş. Daha iyi video sunmak isterdim ama daha iyi bir video yok çünkü biliyorsunuz farmer'dım. Farmer olduğum için kendi şeylerimi hiçbir zaman çekme taraftarı değildim. Yani çünkü benim yaptığımı herkes yapmak isteyecekti. Ya şöyle söyleyeyim, bir assassin'in isteyebileceği en iyi itemler, en iyi taktikler olsun, her şeyi mevcuttu. Itemlarım Pontus artı 3, Taarruz artı 3, Krowaz 8-9 karışım, sette Azagay 9'du. Nasıl diyeyim, daha iyisi yoktu ben giderken. Hepinize iyi seyirler dilerim.